Herkese merhaba arkadaşlar. Serkan Diyarında kanalına hoş geldiniz. Ben Serkan. Bugün sizinle Minecraft'ta şehir yapacağız arkadaşlar. Bu bir sürü bölüm süreceğini biliyorum ama yine de yapıyorum. İlk önce arkadaşlar bir restoranda başlamak istemiştim. Hemen onun için bir tahta alıyorum. Restoran büyük bir restoran yapacağım arkadaşlar. Böyle masalar, kasa falan her yeri yapacağım. Şuradan devam edelim. Ama bu şehir bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Yani böyle bir bölüm değil, iki bölüm değil, üç bölüm değil, dört bölüm değil, hatta 5 bölüm bile değil. 15 bölüm, 20 bölüm belki de. Evet arkadaşlar, siz restorantı o kadar yani kocaman dediğime bakmayın. Ben kocamana bunu diyorum yani. Yerler tabii ki de beyaz kırmızı olacak arkadaşlar. Restoranların fayansları. Evet. Kapısı ikiz mi olsa acaba? İkiz olsun kapısı arkadaşlar. Böyle kayıp oldu. Neyse hemen camlarına bakalım. Böyle tek olsun kapısı. Hemen camları yapmaya başlayalım. Evet. Böyle hep ikişer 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 ikişer. Onun için zor olacak. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra aralarına koyacağım. Buraya iki, iki. Çünkü arkadaşlar yani onu yaparsak çok uzun sürer öyle. Burası olmadı nedense. Böyle oldu burası. Bir şey olmaz arkadaşlar. Her köşeye öyle yaparız.
Bu sayede arkadaşlar restorant yapımını da öğrenmiş oluruz. Yani güzel bir video olacak. Ben restoranı bitirene kadar video bitecek. Onun için her videoda bir bina yapacağım herhalde. İlk önce arkadaşlar apart ev falan yapmayacağım. Apartman falan yapmayacağım. İlk önce dükkan ya da alışveriş merkezlerinden falan başlayacağım. Polis merkezi, itfaiye merkezi falan. Yani binalar daha sonra zaten. Böyle onları da 2-3 katlı yapacağım onları da zaten. Evet, buranın da böyle bir derdi çıktı şimdi. Burayı yanlış yapmışız arkadaşlar, onun için. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kasma sorununun hala nedenini bulamadım. Ama arkadaşlar kasmaması için elimden gelen bir sürü şey yapıyorum. Kasması biraz daha bina yapmamı, hızlı yapmamı engelliyor. Böyle şimdi 2 saat yapamayız hemen. Buraya da şey yapacaktık. İşte buraya şu kapının orası gibi yapacağız arkadaşlar burayı da. Burada bir boşluk bırakacağız. Çünkü orada böyle var, burada da böyle olacak. Hemen tabanı yapmaya başlayalım. Daha sonra da içi zaten. Ama o zaman ben yapayım arkadaşlar. Bu arkadaşlar sonunda bitirebildim. Hemen içeriği yapacağım şimdi de. İlk önce camlarımı yapayım içerime. İlk önce içeri yok, ilk önce camları yapayım. Daha sonra içeri. İlk önce dış görünüş, sonra görünüş.
Evet arkadaşlar, camlarını da hemen hallettim ben. Şimdi içine siyah beyaz yün gerekiyor. Ay, siyah beyaz diyorum. Beyaz kırmızı yün. Çünkü yerler öyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Beyazla kırmızıyı aldık hemen. İlk önce arkadaşlar yerleri kazayım ben hemen. Şöyle. Önemli değil oralar. Evimin içine zombi girmiş. Evimin içine zombi girme. Evimin içine zombi girmiş. O serçe parmağım vardı arkadaşlar ya. Bilmiyorum, baş parmağımı yaparken serçe parmağım vardı. Çok değişik bir şey. Çık lan önümden. Bak bir de cevap veriyor. Git odun çabuk. Buraya kazması uzun sürecek ya. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim ve artık gözlerimden yaş geldi. O kadar yoruldum ki. Yani burayı yapmak için neredeyse yani bir yarım saatimi verdim arkadaşlar. Sadece şuraya kazıp şuraya yapmak için. Arkadaşlar ne kadar zordu ya. Neyse hemen o satılan yere geçelim. Para alınan kasa kısmına geçelim. Kasa kısmının tam şurasında. Zaten evimin içine iki tane zombi girdim. Onları öldürdüm. Oyundan bıkmaya başladım arkadaşlar. Artık sürekli gidip duruyorlardı. Ve şuraya bunu koyacak arkadaşlar. Ve hemen ardından sandık koyalım. Paraları kasa gibi gözüksün, paraları toplamak için. Sandık nerede? Ama chest koyalım işte. Tuzak chest olmasın bu.
Evet. Gayet, gayet güzel. Şimdi ise arkadaşlar masalar falan yapacağız. Masalar 3 kişilik falan olacak. 3, 4 veya 2 kişilik. İlk önce arkadaşlar ben bunu aldım. Çit alacaksınız arkadaşlar. Merdiven, çit. Bir de arkadaşlar halı. Halı masalarımızın üstü olacak arkadaşlar. Evet. Masalarımızın üstü halı olacak. Halı hangi renk isterseniz alın. Ama bence yani beyaz renk güzel diyorum. Beyaz masa. Ama arkadaşlar şunun buraya yapacağım. Tam şuraya arkadaşlar. Böyle buraya koyacaksınız. Tam ortaya masaya koyacağım. Masada arkadaşlar bir çitin üstüne böyle bunu koyarsam masa oluyor arkadaşlar. Koyarsak. Evet. Yine. Bu da birazcık uzun sürecek. Öbür tarafına masa yapmayacağım arkadaşlar. Yağmur değsin yemeğe ya. Yani. Evet, son buraya daha yapacağım arkadaşlar. Öbür tarafında yapmayacağım. Bu kadar olacak. Evet. Evet arkadaşlar, hemen yapıyoruz zaten. Bu uzun sürecek. Evet arkadaşlar, biraz restorantımız hazır arkadaşlar. Sonunda yapabildim. Ama kapıyı yapmayı unutmuşum. Sonradan fark ettim. Dur, ben bu renk yapmayacağım kapıyı.
Evet. Koyduğumda yeni restoranımız hazır olacak. Evet ve yeni restoranımız. Şansımıza tüküreyim. Neyse. Arkadaşlar yeni restorantımızı da yaptık arkadaşlar. Şuraya da bir tane köylü koyalım. Buranın sahibi gibi. Yumurtalar nerede? Şu anda yani videom eğer biri ya da bir kişi mahvederse artık onu öldürürüm, öyle bir şey yani. Ben bir daha bunlarla uğraşmak istemiyorum. Gözümden yaş geldi arkadaşlar. O kadar yani. Hemen köylümüzü de koyalım. Çocuk olmasın lan. Gir içeri. Kaçtı. Evet. Seni de öldürek de sonra bir şey falan yaparsın. Lan. Nasıl kaçıyorsunuz oğlum siz? Ha boş ver, koymaya gerek yok arkadaşlar. Videolarda, yeni oyunlarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Güle güle yani.